Evet, kayıt akıyor.
Özellikle çok beğendim.
Ay çok teşekkür ederim sen de. Ayakkabıdan başladığına göre bir sıkıntı var.
Dost ile düşman bizlere değil.
<laughs> Yok yok, ben de önce ayakkabıya bakarım. Özellikle erkekte hele ayakkabıya çok bakarım, söyleyeyim. Biraz hani geçen Selam şey demiş ya, çorap mesafe, ben mesafe kadınıyım, çorap giyerim. Ben de ayakkabıya bakarım. Adamın ayakkabısı düzgünse tamam, sıkıntı yok. Yani kadın içinde ayakkabı temiz olmalı ya. O yüzden ben de hepinizin ayağına baktım, geçtiniz şeyde.
En çok hangisini beğendiniz?
Ayakkabı? Seninki ya tamam.
Beğendin mi?
<laughs>
Evet, bugün de güzel bir defiledeyiz. Neler söylemek istersiniz?
Evet. Valla ben bayağıdır aslında bu tip organizasyonlara katılmıyorum. Ben kendim bir organizasyon şirketi kurdum ve biz yurt dışından elektronik müzik festivali yapmak üzere sanatçı getiriyoruz. Ve ben gerçekten özellikle bu tür organizasyonların çoğalmasını neden istiyorum? Dolar ve euronun çok yükseldiği bir ortamda gerçekten herkes canla başla ticaret yapmak istiyor. Modanın daha da ileri gitmesi için, aslında ticaretin daha iyi ileri gitmesi için bence daha çok organizasyonlar olmalı. Hep bizde şöyle bir durum var değil mi? Batıya dönük ve Orta Doğu'ya sırtımızı dönelim. Öyle değil, ortada durmalıyız. Biz böyle rüzgar gülü gibi her tarafa dönebilen bir ülkeyiz aslında. O yüzden böyle bir uluslararası platformda iş olduğu için kabul ettim, onu söyleyeyim. Yoksa modellik işi artık Şevval gibi çok iyi yapan modeller var. Yani açıkça söylemek gerekirse çok da ben modellik yapacağım diye çok da hevesli değilim. Bu işler sadece ciddi ciddi uluslararası platformda ülkeye döviz getireceği için ve bizim de dostlarımız yaptığı için geldim. O anlamda çok değerli. Çünkü uluslararası ticaret yapmanın ne büyük sıkıntı olduğunu şu an benden daha iyi kimse bilemez. Biz anlaştığımızda işte atıyorum dolar 13'tü. Bugün oldu euro, pardon 13'tü 17 oldu.
Hı hı.
Zor. O yüzden her türlü desteği sonuna kadar ben eski dostlarım, Talip de benim eski dostum. O yüzden sonuna kadar ne gerekiyorsa yapacağız.
Yani bırakmayı düşünüyor musunuz modelliği?
Ben çoktan bıraktım, modellik yapmıyorum zaten. Yani çok uzun senelerdir. Yani televizyon dışında onu da artık bu arada söyleyeyim. Yani televizyonların da maalesef çok üzücü durumda hem reytingleri hem de maalesef kalite içerik anlamında söylüyorum. Bu da biraz bütçeye bakıyor. Bütçe genelde dijitale kaydı biliyorsunuz. O yüzden kendi keyfimin ve beni mutlu edecek işleri yapabilecek gücüm, finansım ve her şeyim olduğu için ben tamamen zaten buradan kazandığımı gidip yurt dışında festivallerde yiyordum. En son dedim ki bize ait bir festival neden olmasın? Şimdi uluslararası platformda hem de biz de Orta Doğulu sponsorlar alarak böyle bir niyetimiz var. Bu Türkiye'de bir elektronik festival yapacağız. Onunla uğraşıyorum. Yoksa ama iyi geldi böyle, en azından gene tekrar eski sektörden sevdiğim dostlarımı burada görmek iyi geldi.
Artık sizi bir iş kadını olarak mı göreceğiz?
Ya artık ben yani şunu Çok beğendiğim modeller var dünyada ama baktığınız zaman çoğu zaten bunu artık keyif için yapıyor. Yani ben 44 yaşındayım. Bu yaştan sonra oturup da modellikle ilgili bir hayal kuracak deli derler. O yüzden keyfen yaptığım bir şey bu benim. Ama tekrar ediyorum, buradaki dostluklarım hiç yıkılmadı. Hepsi de devam ediyor. O yüzden de ne zaman ne isterlerse başımın üstüne.
4 yaşındayım dediniz ama hala piyasadaki modellerin birçoğuna taş çıkartıyorsunuz.
Niye orada Şevval'i gösterip şey yapıyorsun? Ayıp değil mi? <laughs>
Şevval'i göstermedim mi? <laughs> Olur mu hiç öyle şey?
Şimdi ben bugün burada modellik yapan insanların da 10 sene sonra, 20 sene sonra bu görüntüde olacağına inanıyorum. Modellik yapan insanlar çok zor çökerler. Çünkü onlar belli bir hayat disiplininde yaşarlar. Belli bir disiplinle yemek yerler. Şu camı kapatsanıza ya. Yürüyüş mü var dışarıda?
Büyük ihtimal.
Yani belli bir disipline yemek yerler, belli bir disipline spor yaparlar. O yüzden herkesten o anlamda daha disiplinli bir hayat içinde kalmak durumundalar. Onlar da 10 sene, 20 sene sonra çok daha da artık teknoloji de ilerliyor. Çok daha iyi de gözükecekleri eminim yani.
Var mı genç nesilden beğendiğiniz?
Çok beğeniyorum. Çok insan var ama maalesef Türkiye'de işte dediğim gibi biraz tekstil sektörü iyi durumda değil. Yani herkes, biraz önce konuşurken duydum, herkes oyuncu olmaya kaçıyor. Çünkü neden? Burada çok daha ücretler çok daha makul fiyatlara çalışıyor modeller. O yüzden zor. Yani hem bu ekonomik krizin içerisinde modellerin dünyada da yani çok az bir kesim çok büyük paralar kazanıyor. O yüzden anlayabiliyorum. O yüzden de sektör bizim yani 90'larda olduğu gibi model çıkarmıyor normal olarak.
Evet.
Ama bu değişecek tabii ki. Tekrar diyorum, bu tür uluslararası işler sektöre bence çok büyük ivme katacak. O yüzden bugün de çok iyi modeller var. Önümüzdeki senelerde de çok iyi modeller gelir, gelecektir. Bitmez yani. Tekstilin bitmesi lazım. Üstümüzde örtmemiz gerektiğine göre herhalde tekstil bitmez. <laughs>
Yaz tatilini soralım, yaz geldi. Neler yapacaksınız?
Biz yazın, ben tatil çok yapmayacağım. Biz yaz boyunca 8 tane organizasyon aldık. Üçünde başlıyor ilki. Çok büyük bir açılış aldık. Yurt dışından getirdiğimiz için sanatçılarımızı maalesef stresimiz çok büyük. Çünkü euro 30'a gidecek gibi bir söylenti var. O yüzden gece gündüz sürekli kurlara bakıp uyumadan gece gündüz birbirimize karışmış bir şekilde bu sezon Eylül'deki son işimize kadar ben çok tatil yapmayı düşünmüyorum. Bir tek kızımla gideceğim. Bir 5-6 gün onun istediği bir yere. Onun dışında çalışıyorum ben yazın.
Kurda bir yükseliş olursa uykusuz geceler sizi mi bekleyecek yani bu yaz?
Kurda bir yükseliş olursa uykusuz gecelerle birlikte <laughs> zor. Yani gerçekten söylüyorum, işin şaka bir yana Türkiye'de değil dünyada, çünkü petrol fiyatları yükseldiği için biz her yere nasıl uçarak gelmiyoruz. Petrol fiyatlarından dolayı her şey yükseldi. Yapacak bir şey yok, oturacak değiliz evimizde. Ben zaten bu işi çoktan yapmayı planladığım bir şeydi.
Çok zamanlaması müthiş başladım. Yani ekonomik krizin tam ortasında başlamam çok iyi bir fikir oldu. <laughs> O yüzden yapacak bir şey yok. Devam edeceğiz. Biraz alacağız oradan buraya koyacağız. Devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Herhalde ülke olarak kapıyı kilidi vurup gidecek değiliz. Hepimiz daha çok çalışacağız. Yapacak bir şey yok.
Hayırlı olsun diyelim o zaman.
Sağ olun, teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
İsmail Bey alalım biraz.
Ayakkabılarımı mı?
Evet.
Şu dava olaylarını sormamı istiyorlar ama onlarla konuşmak istemezsiniz herhalde.
Daha sonra soracak bir şey yok çocuklar çünkü açılmıyor. Sadece haberi yapılıyor. O yüzden de konuşmuyorum.
Hı hı.
Çünkü açılması için önce bir sürecin olması lazım. Orada hep işte onları şimdi tekrar söylüyorum ya, her açılan davayı ben konuşursam bana günde 10 tane dava açılıyor.
10 yıl kadar bir hapis cezası, onlar herhalde yalan haberler.
Bir tanesi devam edebiliyor. O yüzden bana her sene böyle şeyler açılır, sıkıntı yok.
<laughs> Alıştım yani.
Evet.
Bir dakika.
Evet, buradayız. Buyurun.
Bir saniye. Evet.